Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün biliyorsunuz 2024 Perşembe günü ve Şubat'ın biri arkadaşlar. Allah'ın izniyle sizin için niyetlendik ve niyetinizi tuttuk izleyen kişilere. Her zaman daim olsun, her zaman aynı saniyenin enerjisi olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Çünkü bu geneldir, topludur. Herkes için bir şey var içinde. Bunun için abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Ve takip edersen, paylaşırsan, yorum yaparsan, alma verme dengesi için sevinirim. Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ederim. Bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da görebilirsiniz. Falcı Anne'de. <clears throat> Arkadaşlar Instagram, TikTok, YouTube'da teşekkür ederim izleyicilerime, takipçilerime ve Allah razı olsun. Rabbim onların gönlüne göre versin. Fincanınızı size gösterdik. Şimdi yorumlamaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Buradan gördüğün kadar bak siz de görebiliyorsunuz. Çok temiz bir kapınız var. Güzel bir iş haberi alacaksınız. İkinci yerden canım. Buradan da biri kalbini sana ayırmış bir üçüncü kişi aranızda var. Bu üçüncü kişi sayesinde bir türlü bir araya gelemiyorsun. Mutlu olamıyorsun. Sürekli önünüzden engeller var. Ve buradan iki müjdeli haber size geliyor. Beklendiğin haberdir. Bir konuşacaksın iki kişi karşılıklı, bir de biri üçüncü kişi katılıyor. Ve bir mahkeme var böyle çekişmeli, sanki böyle bir göç gösterisi görünüyor buradan gördüğün kadar. Biri biraz kafası böyle büyük, bir de iri yarı bir erkek, uzun boylu. Sanki size geliyor, çoktandır beklendin, size gelecek bu kişi canım. Bir sürü yollarım var, hepsi de temiz yollar, güzel gelecekler Allah'ın izniyle size nasip olur. Fincanınızı görüyorsunuz. Buradan da arkadaşlar baksana bir sürü basamaklar var. İki kişi birbirine sarılmış. Bir gelinle bir damat dans ediyor. Gelinliği dua böyle yere sürüyorlar. Yere sürükleniyor yani. Bir zayıf bir kadındır. Bir erkek biraz kilosu var, hediye var elinde. Size bir hediye getirecek, size verecek. Buradan da bir balık var. Bu balık kapınızda güzel haberler alabilirsiniz. Bu bir mutlu bir para elinize geçecek.
<clears throat> Pardon, kusura bakmayın. İki yerden de sanki iki civciv var. Bu civcivler Allah'ın izniyle güzel müjdeli haberdir. Bir bebek haberi gelecek. Bir uzun yolculuk var. Çok temiz gene yol. Artık bir şehire gideceksin, taşınacaksın. Ayrı bir yabancı ülkeye gideceksiniz. Bir yere gidiyorsunuz. Bak sıkıntını siz de görebiliyorsunuz. Yarı atmışsın, yarısı kalıyor. Buradan biri oturmuş, sanki ikiniz de bir yerden böyle sarılmışsınız, sarmaş dolmaş iki aşıklar. Ama sanki yasak bir aşk olabilir. Buradan da güneşin yeniden doğuyor. Bir öfkelenmişsin, öfkelenmişsin. Sanki öfke patlaması yaşamışsın gibi. Bir üç haber alacaksın, bağlantılı bir yerden alıyorsunuz. Bu neyse. Beklendiğin bir haberdir. Yüz yüze görüşeceksiniz. Bir kişiyle görüşmeniz olacak. Buradan sırtını bir yere dayanmışsın, sanki haber bekliyorsun. O haber kendisi geliyor, haber göndermeden kendisi geliyor. Sanki birbirinden küsmüş bir kişiden sanki size çok güzel bir hediye gelecek. Burada nankör kediniz var, çok sorunlar olmuş. Bir sürü kalabalıklar var, bir anahtar buradadır. Çok ev istiyorsun, bir türlü sanki paran etmiyor. Bakıyorsun, bakıyorsun, yani bulamıyorsun parana göre. Sanki bir şeyini satmışsın, para elinde ama bir türlü o evi bulamıyorsun. Umarım bulacaksın. Rabbim nasip etsin. Sonunda bulursunuz. Burada iki dedikodu konuşulmuş. Buradan gördüğün kadar sanki atını şahlanmış koşuyor. Böyle koşuyorsun. Bir uzak yere gideceksin. Çok güzel, hayırlı. Sanki buradan size iyi gelmedi. Başka yere gideceksin, şehire. Ama orası size çok uğurlu gelecek. Buradan da bak ördeğiniz buradadır. Ördek de mutluluktu, bolluk, berekettir canım. Bir yerden gidiyorsun, sanki çıkmazda kalmışsınız. Bak burada bir fare var, sanki biri bir haram bir şeyle uğraşıyor, size vermek istiyor ya da size verecek gibi olabilir, size söyleyeyim. İki kişilik bir yolculuk yapacaklar araba ile. Buradan da sanki iki kişi yüz yüze görüşecek. Belki ilk defa görüşüyor olabilir. Çünkü sanki hiç birbirini görmemiş iki kişinin konuşması var. Burada bu iki kişi birlikte bir hesap kitapta yapacaklar. Birbirine şart koşacaklar. İkisi güzel bir anlaşma olacak arım. Buradan. Bir görüyorsun, bir telefon size gelecek. Bu güzel. Bu telefon haberi size iyi gelecek. Bir de ayrı olduğum bir kişiyle çok takıntı, çok da egosu bir erkek var. Çok da kendini beğeniyor. Çok da her şey diyor benim istediğim gibi olsun gibi bir erkek var. Bir kendini bir şey sanıyor gibi bir durum var.
Çok yükseklerden görüyor bu kişi. Sanki böyle bir şeye yaramıyor ama çok faydası da yoktur. Ama çok sanki bu kişi çok sevgi vermişsin, çok değer vermişsin, çok da gibi emek vermişsin gibi diyor. Ne olsa olursan olsun beni bekleyecek, beni beğenecek, beni isteyecek gibi. Yani istersen ne olursan olsun yani beni bekleyecek ama böyle bir şey yok. Bu böyle bir seni cepten görüyor da sanki. Aranız bozulmuş olabilir ya da ya biriniz birinizi engellemiş gibi görünüyor. Çok görmüş, çok böyle başına çok şeyler gelmiş. Takıntılı biri var. Çok da her şey tecrübeli. Kurduğunu kafasında ne kursan yapabiliyor. Sanki bıkmışsın artık. Bu insan size karşı gerçekten ve olumlu bir şekilde pişman olduğunu size gelsin istiyorsun. Size gelecek bu kişi bir dörtlü vakitte size gelebilir. 4 hafta, 4 gün, 4 ay sizinle birlikte olmayı isteyecek. Sizden çok emin. Sanki seni kullanıyor gibi böyle çok kafana takıyorsun gibi. Amacı belli değil. Geliyor 2 gün benimle eğleniyor ve çekip gidiyor, böyle bir şey beni mutlu. Bu insan yüzünden bayağı kendini mutsuz da hissediyor. Sanki böyle bir ayrı bir tüy var bu. Her tür şekilde sizi kandırabiliyor. Başınıza geldiğin gibi sanki bir mesaj atarsan sanki dünyayı size veriyor. Hemen mutlu oluyorsun, hemen kanıyorsun, hemen yola geliyorsun gibi, doğru. Hemen yeniliyorsun, hemen o senin gibi hemen şeye geliyorsun gibi biliyorsun. Bunun için kendini çok böyle bir yola koyuyorsun biliyorsun. Bu kişi size söyleyeyim ya Aslan burcudur ya terazidir ya da buradan ikiz burcu da olabilir bu kişi doğrusu. Bir de buradan diyor ki keşke yanımda olsaydı sizi ihtiyacı var size ve gerçek size ihtiyacı var ve size adım atacak ve buradan Allah'ın izniyle mutlu olursun canım. Biliyorsun gibi ve rahatlama olacak sizden gibi bir Bir sizin istediğin gibi. Bir beklendiğin bir şey var, bu geliyor Allah'ın izniyle. Bir davadır, bir nedir, bir haber alabilirsiniz. Bir de evlilik düşünüyorsun. Bu evlilik olacak. Bir de bir şehir dışına gideceksin ama bir aile ziyareti olabilir, bir gezme olabilir, bir tatil yere gidebilirsin. Yani bir buradan gördüğüm kadar bir yolculuk önünüzde var. Minik minik haberleriniz var. Çok güzel bir minik güzel bak müjdeli haberiniz var. Göze nazara çok gelmişsiniz gibi, çok kafana takıyorsun gibi bir şeyler var. Biraz da buradan gördüğü kadar bir birikim sanki yapmışsınız gibi, bir harcama yapacaksın gibi bu maddi anlamda. Sağlıktan biraz sanki rahatsız kendini hissediyorsun. Sanki böyle yorgun kendini hissediyorsun. O da vitamin eksikliğinden yorgunluk hissedebiliyorsun ya da hissediyorsun. Buradan da bak gördüğün kadar kendini sanki böyle yeniden kendinin değerini bilmiyorsun ama ileride çok böyle bir değerini bileceksin. Biliyorsun. Ben şimdi diyorsun ki ben hiçbir şey sanki bir şey kimseyi dinlemiyorsun gibi bir durumun var. Bir erkeğin elinde çiçekler var, koşuyor size gelecek ve kimseyi dinleme. Bu size gelecek, sizi mutlu edecek biridir. Ve buradan her şekilden size geliyor. Kusura bakmayın, biraz su içtim arkadaşlar. Bu kişi size gelecek, şu biraz sana kızgınlığı var ama o kızgınlığı sanki kendini toparlayacak, gene sana koşa koşa gelecek. Bak görüyorsun buradan sana bu erkek gene gelecek gibi, bak yüz yüze gene görüşeceksin ve Allah'ın izniyle bu birlikte olacak, biliyorsun. Biliyorsun gibi buradan diyorsun ki biri bana saygı göstersin, ben de saygı gösteririm. Bir de saygı göstermezsen kişiler ben de göstermem. Doğrusu gibi.
Ben geceleri sanki doğru dürüst yatamıyorum gibi, bir o kadar kafam karışık gibi, o kadar kıvranmışsın gibi bir sıkıntıyla uyanıyorsun gibi. Böyle sanki böyle bir yorgunluk, bir hasta gibi, böyle bir çok yorgun uyanıyorsun gibi, bir sürekli hasta hissediyorsun, bir dönemdesin. Bir de çok sıkıntı, çok stres, çok da sanki böyle kendini çok böyle bir durumdan hissediyorsun gibi. Bir ruhun daralmış gibi, bulanmış gibi, ne yapacağını bilmiyorsun gibi, kafanda çok karışık. Bazı zamanlarda diyorsun ki ben her şeyi yapacağım gibi, bazı da ve sanki buradan da bir sorun yaşıyorsun gibi. Bir tartışma yaşamışsın, bir gerimli olmuş, ne var ne yok sanki anlatmışsın. Karşıdaki kişi seni yani anlamamış gibi, hayatını sanki ailesinin sıkıntısı hepsi sana yüklenmiş gibi. Sanki biliyorsun bu da düzelir, şu da düzelir gibi bir durum var. Ve onun için ya bunu bu yaparım, şunu yaparım gibi ve sanki ona zaman ayırmışsın sürekli gibi, onu bir duruma getirmişsin gibi. Ben gerçekten demek ki çok bana şımarmış bu kişi zaten ve özgüven sıfırdır gibi. Sana gelince çok böyle değişik ama sana gelince çok da böyle bir değişik bir huyda. Canın sıkıldığında iyi geldiğinden çok iyi ama ondan sonra değişiyor gibi. Bir de değişiyor gibi. Bir bazı gizlediğin şeyler var, yalanlar var gibi. Bir sanki çok her şeyi yalanlar var. Bir sürü o sıkıntılar var. Çünkü çok yalan konuşmuş gibi. Önemli bir haber alıyorsun gibi. Bir de çok böyle güzel bir haber alıyorsun gibi. Bir de sanki bir şey anlatıyorsun sanki herkese. Bir de her şeyin. Bir de bir sanki bir yerden de adak vermişsin gibi. Çok dileklerin aşamış, yükselmiş gibi görünüyor ve net şekilde Allah'ın izniyle olacak görüyorsun gibi. Bak görüyorsun gibi. Bak gördüğün kadar bak burada. Bir de biri sanki bu dua için ve secdede Allah'ın izniyle bir dileğin gerçekleşecek yani. Bir de bir sıkıntının sonuna geliyorsun gibi.
Bir de sanki dostundan düşmanı ile arkadaş olmuş gibi görünüyor senden. Yani seninle kızmış, sanki gitmiş düşmanınla oturmuş ve acaba neler hakkından söyleyecek. Bu kişilere fazla güvenmeyin gibi. Bir sen ne çektiğini, neden de mücadele ettiğiniz kimse bilemez doğrusu gibi bir söylüyorsun bunu. Bir de bir kime ne verdiyse bir para vermişsin gibi geri dönüşü var ama zorla alabilirsin bunu, bir para vermişsin ama geri alacaksın, zor sanki, zor biraz biliyorsun. Bir de bunu size ne desin, işinizden iade bir konuya sürekli takılı kalmışsın gibi, bir konuda sürekli sıkışmış gibi görünüyor. Ben buradan gördüğüm kadar size söylüyorum, her şey geride kalıyor gibi. Sen neye sıkılıyorsan, neye takılmışsa bu çözülecek gibi. Ben bunu söylemek istiyorum. Üç kişiyle alakalı bir gündeminiz var. Aklındaki kişiyle, ailesiyle bir konuda sanki aklındaki kişi evli de olabilir. Birlikte yaşadığınız olabilir. Ama bu kişiyle alakalı bir konuşma ortaya gelmiş konuşan. Bazı şeyler duyuyorsun gibi, senin de işine gelmedin, kendinize sanki böyle itiraf edemiyorsun gibi. Ben bunu söylemek istiyorum gibi, sizi üzmesinden, kırmasından ziyade sanki insanlar olmuş olabilir gibi. Her sizi değer vermiyorsa size ve arkadaşlık dahi yapıyorsa hayatınızdan çıkarmanızsın gibi. En doğru karardır sürekli. Sürekli ben iyilik yapayım da karşıdaki kişi hep kendini iyi, haklı çıkaracak değildir. Bunun için size bak burayı görüyorsunuz gibi çok kısmetli bir kişi, bir bereketli bir kişi de bereketini, kısmetini çok fazla sanki böyle yiyip içiyor, atıyor, döküyor gibi biri var. Cömerttir çünkü bu konuda sanki bereketsizleştiriyor gibi görünüyor. Öyle geliyor, söyle öyle öylesine bir bakıyorsun gitti de bitti de gibi bir durum. Kafanızda çok soru işaretler var gibi. Bu beni dinleyen kim olsun çok çok da ağırlıklar ve kimse genelden gerçekten bununla A harfi, Z harfi, K harfi adından bir kişi olabilirdir.
Nereye çevirirsen çevir çok fazla kuşku, şüphe, sıkıntılar var. Karşı karşıya kalıyorsun gibi görünüyor. Bir bakalım. Çok güçleneceksin, çok da ayakta duracaksın gibi ve sıkıntıyı döküyorsun, üzüntüyü döküyorsun ve oturuyorsun, yazıp çizeceğim. Ne yaparsan yapayım, ne kadar ben sanki bu sonunda bana geri dönecek her şeyi biliyorsun gibi. Buradan da gördüğüm kadar bak çıkmazdası kalabalıktır. Güzel haber müjde geliyor size. Bu müjde sizi mutlu biliyorsun gibi ve bir sevdiğin kişi sana kötü yapamaz gibi. Buradan da arkadaşlar bak yüz yüze konuşacaksın. Ve buradan da sanki bir kişi diyor ki ben bir göz istiyorum, iki göz olmuş, iki göz vermiş Allah'ımız. Bir uzun boylu bir kişi size güzel bir haber verecek. Uzun boylu bir de bir bakışları çok böyle bir keskin ve bir de yüz yüze görüşeceksin bu kişi ve burada aydınlıklar oluyor sizin önünüzde. Oturmuş biri nasibi geliyor. Güzel müjdeli habere gelecek sizler gibi. Bir de biridir gece gündüz çocuğunu düşünüyor gibi görün. Ve kalbinin niyetinizi ne yapsan istini hakkınızdan gerçekten kim ne düşünürsen düşünsün. En iyisini düşünün, en iyisi nasibiniz olsun arkadaşlar. Bugün de bu kadar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım beni yalnız bırakmazsınız. Hepinize Rabbim gönlünüze göre versin. Ne istiyorsan gönlünüze göre olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun ve hayırlı gününüz olsun.